Sus sus. Bir de konuşuyor. İçki var, kumar var, yan kesicilik var. Bir banka soymadığın kalmış.
Nasıl ya?
Hakim Bey, İsmail öyle biri değil. Helalinden ekmeğin peşinde dürüst bir adam.
Dur kızım. Sanki sen de çok matahmışsın gibi konuşma. 7 kere evden kaçmışsın sen de.
Hı?
Ne ya?
İstediğin ayakkabıyı almadı diye uyuyan adamın üzerine sıcak çay dökmüşsün.
Nasıl ya? Ben mi yapmışım bunlar?
Bir yanlışınız olacak hakim bey. Aklı başında hamarat. Dört dörtlük bir kızdır. Hani bırakın birinin üstüne bilerekten çay dökmeyi. Yani istese bile yapamaz o.
Yeter, yeter. Size mi inanayım, gördüklerime mi inanayım? Sizin derhal boşanmanız lazım. Hatta aynı ülkede bile birlikte olmamanız lazım. Yaz kızım. Davacı Aysel Güngörmüş ile davalı Muzaffer Güngörmüş arasında...
Bir dakika, bir dakika hakim bey. Kim gün görmüş de biz görem. Bir kere benim adım Muzaffer değil.
Hakim Bey galiba bir karışıklık oldu. Çünkü benim adım da Aysel değil.
Nasıl ya?